Şey.
Fark etmez.
Abi karışır yoksa.
Karışmaz ya.
Abi peki ben bir şey demedim. Alın oynasa karışmazsa. Bir de boşalıveren de bir görün. Şimdi kim alıyor? Ne oldu lan? Biri mi yoksa?
Beni al, beni al.
Ha sen al. <laughs> Sen alıyorsun hadi. <laughs> Hadi sen alıyorsun, ben al ben al diyor.
Celal, Celal.
Dur lan. Motor çalışmıyor, korkma. Oh aşkın Adil abi ya. Bir daha mı ayıyorsun Adil abi? Vay aslanım vay lan. Al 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 al.
Lan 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 şu kamışa bak lan.
Lan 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 lan. Aferin lan.
Lan kamışa bak lan.
He. Onam çitli mi?
Çiftli çiftli.
Tekli galiba. Anam ikili ikili üçlü üçlü üçlü.
Lan üçlü.
Hasan üçlü. Anam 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 anam. <laughs> Bak bile Adil abi.
Anam dörtlü lan.
Anam Adil abi Adil abi.
Of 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 of.
<laughs> Lan getirme bana oran sikeyim.
Dur bir dakika.
Lan ağzımı da bozdurduk.
<laughs> Lan Celal.
<laughs> Lan vallahi mahvettin lan.
Ben sana.
Takacaksın bir tarafımı oltuyor ondan sonra. Şuna bak lan, üzüm salkımı mı oldun mübarek üzüm salkımı. Doktor! Doktor! Görüyorsun değil mi? <laughs> Anam. Ne diyor bunlar hala? Getirme lan bana doğru. Bir yerime iğneyi saplayacaklar.
Eyvallah abi.
Anam anam anam. Yetti mi yetti mi? Hadi.
Peki.
Tamam mıyız? Kapıyı kapat Adil abi, kapıyı her tarafı kana bulama. Tıkla üstüne.